Hepinize merhaba, ben Nyoka. Bu videomda Waverly Hills sanatoryumunda olan olaylardan bahsedeceğim. Hadi videoya geçelim. 1800'ler ve 1900'lerin başlarında Amerika birçok kişi tarafından beyaz ölüm olarak bilinen ölümcül bir hastalık olan tüberküloz tarafından kırıldı. Hiçbir tedavisi olmayan bu korkunç ve çok bulaşıcı veba bütün aileleri ve bazen de bütün kasabaları canından etti. 1900 yılında Kentucky, Louisville, Amerika'daki en yüksek tüberküloz ölüm oranına sahipti. Alçak bataklık bir alana inşa edilen bölge hastalıklar için mükemmel bir üreme alanıydı ve 1910'da Güney Jefferson County'de rüzgarlı bir tepeye korkunç hastalıkla mücadele etmek üzere tasarlanmış bir hastane inşa edildi. Hastalık bölgede yayılmaya devam etti ve sonunda para ve arazi bağışlarıyla 1924'te yeni bir hastane inşa edildi. Waverly Hills olarak bilinen yeni yapı 2 yıl sonra 1926'da açıldı. Ülkedeki en gelişmiş tüberküloz sanatoryumu olarak kabul edildi. Ancak o zaman bile hastaların çoğu hastalığa yenik düştüğü o dönemde hastalığı tedavi edecek herhangi bir ilaç yoktu ve bu nedenle birçok hastaya dinlenme, temiz hava ve bol miktarda besleyici gıda veriliyordu. Ne yazık ki hastanenin temel kullanım amacı hastalığa yakalananları izole etmek ve yakalanmayanlardan uzak tutmaktı. Aileler trajik bir şekilde bölündü. Ebeveynler ve hatta çocuklar sevdikleriyle çok az temas kurarak sanatoryuma yatırıldı. Verem tedavileri bazen hastalığın kendisi kadar kötüydü. Tedavi arayışıyla yapılan bazı deneyler günümüz standartlarına göre barbarca görünse de bazıları artık yaygın bir uygulama haline geldi. Bakterilerin yayılmasını durdurmak için hastalıkların akciğerleri ultraviyolesiyle ışığa maruz bırakıldı. Bu güneş ışığı yerine yapay ışık kullanılarak güneş odalarında veya hastanenin çatısında ya da açık verandalarında yapılıyordu. Temiz havanın da olası bir tedavi olabileceği düşünüldüğünden hastalar mevsim ne olursa olsun genellikle büyük pencerelerin önünde veya açık verandalarda yetiştiriliyordu. Eski fotoğraflar hastaları kelimenin tam anlamıyla karla kaplıyken sandalyelerde uzanmış, temiz havayı içlerine çekerken gösteriyor.
Diğer tedaviler daha az keyifliydi ve daha çok kanlıydı. Akciğerlere cerrahi olarak balonlar yerleştirilip havayla doldurularak genişletiliyordu. Söylemeye gerek yok, bu genellikle feci sonuçlar doğuruyordu. Tıpkı akciğerlerin daha fazla genişlemesini ve daha fazla oksijen almasını sağlamak için hastanın göğsünden kas ve kaburgaların çıkarıldığı bir ameliyat gibi. Bu kanlı işlem son çare olarak görülüyordu ve birçok hastanın bu durumdan sağ çıkamıyordu. Hem hastalığı hem de tedavileri atlatan insanlar Waverly Hills'i ön kapıdan terk ederken birçoğu ceset şutu olarak bilinen yerden ayrıldı. Ölüler için olan bu kapalı tünel hastaneden tepenin eteğindeki tren raylarına gidiyordu. Motorlu bir ray ve kablo sistemi kullanılarak cesetler gizlice bekleyen trenlere indiriliyordu. Bu hastaların hastaneden kaç kişinin ceset olarak ayrıldığını görmeleri için yapılıyordu. Doktorlar ruh sağlıklarının fiziksel sağlıkları kadar önemli olduğuna inanıyordu. 1930'ların sonlarına doğru tüberküloz dünya çapında azalmaya başlamıştı ve 1943'te Amerika Birleşik Devletleri'nde yeni ilaçlar büyük ölçüde ortadan kaldırılmıştı. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yeni vakalarda küçük bir sıçrama yaşandı ve savaştan dönen birçok asker Waverly Hills'e yatırıldı. Doktor Slater otobiyografisinde birçok askerin vakalarının o kadar ilerlemiş olduğunu ve hastaneye geldikten sonra bir haftadan fazla yaşamadıklarını belirtti. 1961'de Waverly Hills kapatıldı. Ancak bir yıl sonra Woodhaven Geriatri Sanatoryumu olarak yeniden açıldı. Binanın huzurevi olarak kullanıldığı yıllarda hastalara kötü muamele ve sıra dışı deneyler hakkında birçok söylenti ve hikaye anlatıldı. Bunlardan bazılarının asılsız olduğu kanıtlandı. Ancak ne yazık ki bazıları da doğru çıktı. O günlerde oldukça etkili olduğu düşünülen elektroşok tedavisi çeşitli rahatsızlıklar için yaygın olarak kullanılıyordu. 1960'lar ve 1970'lerdeki bütçe kesintileri hem korkunç koşullara hem de kötü hastalara kötü muameleye yol açtı ve 1982'de devlet tesisleri tamamen kapatıldı. Binanın en kötü şöhretli odası 502 numaralı odadır. Hemşire Mary Hillenburg 1982'de burada intihar etmiştir. Kendini bir lambaya asmıştır. İnsanlar bir doktorun çocuğunu taşıdığı için intihar ettiğini düşünmektedir. Belki değil, belki de Hillenburg verem bulaşmasından korkuyordu. Muhtemelen bu yüzden intihar etmiştir. 1932'de başka bir hemşire aynı odanın penceresinden atlayarak intihar etmiştir. Yıllar sonra bu odada bir uyuşturucu çetesi Sessiz bir alana dönüştü. 502 numaralı odanın en ufak bir havası vardır. İnsanlar içeri girmek istediklerinde genellikle "Defolun" seslerini duyarlar. Evet, bu videomuzun burada sonuna geldik. Hepinize iyi akşamlar. Hoşçakalın.